Hop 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 kardeşim bu ya. Abi benim kendim çok aç ama bu kadar param var. Kardeşim bir liraya sadece bu oluyor. Abi bu benim karın doyurmaz ki. Abi çok kötü bu. Kardeşim sen beni bekle. Ben sana çok güzel bir pizza getireceğim ama dışarıda bekle. Patron duymasın. Tamam abi. Abi ne yapıyorsun ya? Oğlum sen fakirlere yemek mi veriyorsun lan? Abi adamın kardaç. Bu dükkan nasıl dönüyor biliyor musun lan sen? Geç lan işin başına. Kardeşim patron çok kızdı. Sadece konuyu kurtarabildim. Şimdi idare et tamam mı? Sonra eksik devamı izliyoruz arkadaşlar. Olaylar büyük diyorlar. Halit çabuk buraya gel. Buyur abi. Para eksik lan buradan. Sen para mı koyuyorsun? Yok oh abi eksik falan yoktur. Ben daha yeni hesapladım. Bak abi 50 kuruşlar da burada. Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun?